Civila. Look, look me, look me. Look me.
Çivila.
Ah.
Come on, come on.
Kağıt gibi yırttılar.
Çivila, come on.
Brandayı brandayı yırttılar. Limon gibi kızım seni sıktılar. Portakal gibi soydular. Kağıt gibi yırttılar.
Çivila. Böyle böyle.
Yırt onu yırt yırt.
Yabancı.
Yırt onu yırt.
Yabancı, teşekkür ederim.
Darılmam kocacığım, inan ki sana kuma getir. Ortağımı bana yesin doysun.
Çivila ile Ali'ye bir şarkı açayım mı gençler?
Yırt kağıt gibi ama darılmam kocacığım.
Civil Ali yes.
Ali Demir Çivila.
Yes Ali.